Merhaba, Ömer Yatkın ben. Entek'te Dijital Teknolojiler ve Dönüşüm Müdürü olarak görev yapıyorum. Entek olarak sekiz farklı ilde on bir elektrik üretim santralimiz ile elektrik üretimi yapıyoruz. Bunlardan sekiz tanesi hidroelektrik santrali.
Merhabalar, Mehmet Ergin ben. Entek'te Varlık Optimizasyonu ve Planlama Müdürü olarak görev yapıyorum.
Merhaba, ben Gizem Akın. Bilgi Teknolojileri ve Dönüşüm ekibinde kıdemli veri analitiği ve iş zekası uzmanı olarak çalışıyorum.
Şirket olarak operasyonel karar noktalarımızın tamamında veriden faydalanma hedefimiz bulunuyor. Portföyümüzün büyük bölümü hidroelektrik santrali olan şirketimiz için en önemli karar noktalarından biri hidroloji. Geliştirdiğimiz yapay zeka uygulaması ile hidroloji yönetimini, yani hidroelektrik santrallerimize elektrik üretmek üzere gelecek olan su miktarını başarılı bir şekilde tahmin etmeyi hedefliyoruz. Temelde yapmaya çalıştığımız şey doğru zamanda elektrik üretimi yaparak yenilenebilir kaynaklarımızı daha verimli kullanmak, böylece sürdürülebilirliğe katkı sağlamak ve daha fazla ticari fayda elde etmek. Bu noktada iki kritik kriter bulunmakta. Biri barajımızın depolama kapasitesi, ikincisi ise barajımızın su seviyesi. Dönem içerisinde su gelmeme riskine karşılık barajınızı tam kapasite dolu tutabilirsiniz. Ancak daha fazla su gelebilir. Bu durumda gelen suyu barajınızda yer olmadığı için boşa akıtmak durumunda kalırsınız. İsraf ettiğiniz su, üretime dönüştüremediğiniz su anlamına gelmektedir. Dönem içerisinde daha fazla su geleceğini düşünerek barajınızı belli bir seviyenin altında tutabilirsiniz. Ancak bu durumda beklenen su gelmez ise tesisinizi verimsiz çalıştırmak durumunda kalırsınız. Hidroelektrik santrallerinde barajlardaki bir metrelik seviye düşmesi yüzde bir verimlilik kaybı anlamına gelmektedir. Geliştirdiğimiz uygulamanın en büyük etkisinin olacağını düşündüğümüz Menzelet tesisimizi bir metre yüksek baraj seviyesinde çalıştırabilmenin getirisi yıllık olarak yaklaşık üç yüz elli dört yüz bin dolar olarak hesaplanmakta.
Tesislerimize gelecek dönemlerde su giriş akışlarının öngörmek, özellikle Menzelet tesisimizin göl kotu seviyesinin en verimli seviyede işletilmesine, dolayısıyla daha az suyla daha fazla elektrik üretimine imkan kılacaktır.
Meteorolojik veriler, havza yapısına ait topografik veriler, bizim üzerimizde yer alan tesisin çalışma durumu ve makine öğrenmesi gibi farklı alanları bir araya getirerek belirsizliğin yüksek olduğu yenilenebilir enerji alanında yüksek doğrulukla tahmin üretebilen bir karar destek sistemi tasarımı gerçekleştirdik. Modelimizi geçmiş beş yıla ait veriler ile eğittik. Feyzan dönemi olarak tabir edilen bir dönem bulunmakta. Tahmin edilmesi en zor dönem bizim için.
Mart, Nisan, Mayıs aylarında karların erimeye başlamasıyla su gelecek mi, gelmeyecek mi, taşkın olacak mı, olmayacak mı, sulak bir sezon mu geçireceğiz, kurak bir sezon mu geçireceğiz stresine girdiğimiz dönem. Taşkın dönemi olarak da ifade edilen bu dönem anomalilerin en yüksek yaşandığı dönem. Modelimiz anomalinin yüksek olduğu bu dönemi geçmiş yıllar için yüzde seksen dokuz doğruluk oranıyla tahmin etmeyi başardı. Belirsizlik ortamı için çok iyi bir oran olduğunu söyleyebiliriz.
Geliştirdiğimiz bu modelleri şu an günlük, altı aylık ve on iki aylık çıktılar üretmek için kullanmaktayız. Menzelet Kılavuzlu tesisimiz için günlük tahmin oranları yüzde doksan beş başarı oranına, kısa dönem yani altı aylık tahminler ise yüzde doksan başarı oranına ulaştı. Tüm tesislerimiz için ise uzun dönem tahminlerimizde yüzde seksen başarı oranına sahibiz. Tüm bu başarı oranları geliştirdiğimiz yapay zeka modellerindeki derin öğrenme yeteneği ile de günden güne artarak devam edecek.
KoçDigital ile işbirliği içerisinde kurduğumuz çevik proje takımı, kendi kendine organize olarak bütün çalışmaları yürütüp projeyi Ağustos ayı itibariyle tamamladı. Eylül için yüzde doksan sekizin üzerinde, Ekim için ise yüzde doksan dokuz doğrulukla tahmin gerçekleştirildi. Geliştirdiğimiz raporlarla üretim planlama ekibimiz gerekli değerlendirmeleri kolaylıkla yapabilecekler. Su tahmini için zaman harcamadan bu bilgiyi üretim planlama sürecindeki en önemli girdi olarak kullanabilecekler. Günümüz dünyasında tüm sektörlerde rekabetçi piyasa koşullarından kaynaklı belirsizlikler ve artan maliyetler hem üretim hem de hizmet operasyonlarında süreç ve sistem verimliliği konularını her zamankinden kritik hale getiriyor. Dijitalleşme ve dijital dönüşümü iyi yönetebilen kuruluşlar bu anlamda daha başarılı oluyorlar. Geliştirdiğimiz yapay zeka uygulaması, şirket portföyümüzün neredeyse tamamını oluşturan yenilenebilir kaynakları daha verimli kullanarak sürdürülebilirlik hedefimize katkı sağlayacak. KoçDigital ile birlikte yakaladığımız sinerjiyi farklı projelerimizde devam ettirmeyi düşünüyoruz.
KoçDigital'in sağladığı uzman ekip ve Entek'in güçlü teknolojik altyapısı sayesinde amaçladığımız çıktılara en hızlı ve en verimli şekilde ulaştık. Projemizin amacı olan su akım tahminlerini üretmek için hidroloji, meteoroloji ve geçmiş yıllara ilişkin su akım verilerini kullandık. Kullandığımız bu verilerle yapay zeka temelli modeller geliştirdik. Bu proje su savaklama riskini en aza indirerek ticari kayıpları önlememize ve veriye dayalı kararlar alabilmemize büyük katkı sağlamıştır. Aynı zamanda enerji sektöründe yenilikçi bir adım atarak yol gösterici olmuş ve gelecekteki projeler için ilham kaynağı oluşturmuştur. Projemizde planlama ekibimiz Menzelet Kılavuzlu, Azmak Karaman ve Kumköy tesisleri arasındaki işbirliği büyük önem taşımıştır. Her ekip kendi alanında uzmanlığını ortaya koyarak projenin başarılı bir şekilde tamamlanmasında katkı sağlamıştır. Entek olarak enerji sektöründe yenilikçi dijital projeleri hayata geçirme konusundaki kararlılığımız Devam edecek. Bu projenin başarısında emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Entek'te elektrik üretim tesislerimiz ağırlıklı olarak yenilenebilir santrallerden oluşuyor ve bu yenilenebilir santrallerin başında Ceyhan Havzası'nda yer alan yüz yirmi dört ve elli dört megawatt kapasiteli yaklaşık bir buçuk milyar metreküp aktif su hacmine sahip e, menzelet ve kılavuz tesislerimiz yer almakta. Departman olarak sahip olduğumuz iki ana sorumluluklarımızdan biri tesislerimizin işletmesinde ticari olarak yüksek performans göstermekken, diğeri ise devlet su işleri ile işbirliği içerisinde olarak hidroelektrik santrallerimizin içinde yer aldığı havzaların su arzı güvenliğini sağlamak. İçerisinde yer aldığımız iklim krizi ve kuraklık tehditlerinin giderek arttığı şu dönemde suyu en verimli şekilde kullanmak hassas ve önemli bir konu. KoçDigital ile birlikte yürüttüğümüz bu proje ile hem geçmiş dönemdeki gerçekleşen veriler hem de ileriye yönelik meteorolojik veriler kullanarak tesislerimize kısa, orta ve uzun vadede gelecek suyu tahmin ediyoruz. Projenin düşük hata oranına sahip çıktılarının havzanın su arzı güvenliğinin sağlanması ve tarımsal sulama ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında bize yol gösterici olacağı inancındayım. Elektrik piyasası fiyatlarının dönemsel olarak dramatik değişiklik gösterdiğini de göz önüne aldığımızda barajlarımıza gelecek suyu önceden tahmin etmek, baraj seviyesini en verimli seviyede tutma ve şirket karlılığını arttıracak yüksek fiyatlarda elektrik üretimi yapmak için yürüttüğümüz optimizasyon çalışmalarımıza önemli bir girdi olacaktır.